Arı. Arı.
Arı. Çağan, bunlardan, bu kartlardan hangisi kedi? Çağan, kedi nerede?
Düdük.
Evet, o araba. Kediyi ver bana annem. Tavuk. <laughs> Sen bana kediyi ver, kediyi. O ne?
Taşı.
Tavşan.
Fil.
Fil. Başka?
Kardeş.
Kardeş. Evet. Ama hala kediyi vermedin.
Arı.
Tamam, arı.
Arı.
Bu?
İki. Fare.
Fare. Çok güzel. M. Koyun. M.
Bık.
Balık. Evet. Başka? Başka?
Kardeş.
Kardeş. Bak burada da var gene hayvanlar. Bunlar hangi hayvan? Çağan. Bak burada var bir tane. Ne yapıyorsun orada?
Kardeş.
Tamam, o kardeş. Bu ne? Hangi hayvanmış o?
Kardeş.
Ha?
Kardeş.
Yıldız.
Diş. Arı.
Arı.
Arı uçuyor.
Arı uçuyor. Çağan, bir kediyi göstermedim. Bu ne?
Kedi.
Ha, sonunda onu da ben gösterdim.
Kardeş.
Kardeş. Çağan, bu hangisi?
Anne. Ayı.
Ayı. Wow, aferin oğlum.
Ayı.
Peki Çağan, bunu biliyor musun sen? Tekne.
Anne.
Efendim.
Bık.
Balık.
Bık aç. Kaş. Bık aç.
Kaç balık kaç. Bunu peki biliyor musun? Çağan, bunu biliyor musun? Bu nedir?
Kaya.
Tren. Neymiş?
Diye.
Tren. Aferin benim oğluma.
Kedi.
Kedi.
İçiyor.
Aa, süt mü içiyor, ne içiyor? Kedi ne içer? Ah, gel kedi gel. Sana kedi alalım mı?
Kedi.
Alamayız. Alerji, babanın alerjisi var.
Kokma.
Alamıyoruz. Olsun. Dışarıda severiz.
Hadi bay bay yapalım. Gözlerin dalıyor. Bay bay Çağan.
Anne.
Annem bay bay.